Değindiğimiz konulardan hiçbirisine değinmeyeceğiz bugün. Farklı bir çalışma. Peki nedir yapılacak olan? Sizler daha güçlü ve çok daha güçlü yoğunlaşma sağlayacaksınız ama nefesiniz yetecek mi buna acaba? Katı tohumlama dediğimiz kodlama daha güçlü olacak bugün. Aha. Peki daha güçlü bir çalışmaya hazır mısınız?
Hazırız.
Sessizce dinleyin. Kalem sizin yürekleriniz. Ve bizler burada bu yücelikte sizden yaşama inerek sizinle yazacağız. Aşağı yukarı iki yıl bir süre devam edecek bu tür bir çalışma. İki yıl sonrasında ne olacak? Yedi tahtın sistemleşmesi sağlanmış olduğunda hepimizin gözü kötülüğü önlemiş bir yoğunluğu da güçlendirecek yüceliğe varacak. Sevgiyle sizleri koca koca ocaklar öpüyorlar bugün. Hepinizi hepimiz öpüyoruz canlar. Burası çok kalabalık bugün. Size bunu anlatmak istiyorduk. Yolun başındayız henüz. Daha çok önümüzde yol var. Ama daha özel bir döneme girildiğini hepinizin anlamanızı bekliyorum. Ölümlü dünyanın çok özel bir tohumlaması yapılacak. Bu tohumlama kodlanmış kalemlerle olacak. Ve bu kodlanmış kalemler sessiz zamanları dinleyebilen kalemler olacak. Oğullarınızı göreve alan, sessiz zamanları dürümleyen yürekleriniz bugün ölüleri diriltmek üzere bir işi kodlayacak. Çatıyı kurduk. Çok özeldi bu. <clears throat> Yaradan ve yaratılan tahditli olarak kodlandı. Oldu. Hepsi oldu. Ama daha da önemli bir şey olacak bugün. Yere göğe insan ekili, ekili ise de insanın levhi kaydı yoktu yerde gökte. Ekildi ama kaydı yoktu. Hadi buyurun anlayın. Yaka, paça attılar dünyayı yoğunluklardan bilir misiniz? Çünkü robotik timlerin gücü çok daha yüksekti. Ekmek yaptık orada. Bilinçle ve yaptığımız ekmek hepimizin gücüyle yoğruldu ve tohumlandı. Bütün kötülükleri aşıp geçtik. Yer küre daha güçlü bugün. Öz gerçeklik sizin yüreğinizin gücüdür. Hepinizin yüceliğinde bu güç yok belki ama yoğunluğunuzda mevcut olan sizin için yeterlidir.
Erdemli bir dünyayı kurabilmek kolay değildir. Herkes daha güçlü, daha yoğun, daha ışıklı olabilir ama dünyanın erdemli olması şarttır. Din yaşam insanlığı tohumlardan çıkarttı. İlmi kaha olanların bütünlüklerinde gözler körleşti. Canlar cansız kaynaklar oldular. Daha da özel bir bilgi, teknokodlamalarda sessizlik yoğunlaştı. Peki nefes var mı? Var mı nefes? Mikail'in Kur'an'ının haricinde nefes yok. Eser yaşamdır. Herkes her şeyi bilir. Bilir mi? Bilebilir ama ilmi dinleyebilir mi? Oh, laha, si, ka, i. Savaşın sisteminde sizin yüreğinizin Kur'an'ı okundukça sizler yolu bulursunuz ama tohumlarınızı kodlayabildiğinizde ancak ardınız önünüz olur. Ve o zaman siz insanlık levhesinde yaşam olursunuz. Muktedir dünyayı kurmaya çabalayacağız. Ayrılık bitecek. Cennetin cevheri ilmi kahada iman edin ki sistemin gücü olur. Ama yolunuzu aydınlatmalısınız. <clears throat> Yok muydunuz? Olmadan olduğunuzu söyleyemem. Yoktunuz. Bilgi kalem ama siz o kalemde hakikiyetin tahditli ilmini dinlerken oğullarınızı kodlayamadığınız sürece yoksunuz. Bütün kötülükleri yaptılar dünyaya, yaşadılar, yarattılar. Tarıkların tahtından öte kutsal toplumları kodladılar ama yaşam ölümlü dünyanın kürsi kaydında yoktu. Ortalık karıştı. Dinci, ilimci ayrımı başladı. Ben ilimciyim. Dince konuşmam, insanca konuşurum. Ama benim adım kara ışıktır. Alabilir, olabilirseniz ilmi kahada bilişi tohumlarsınız ve bilgi kalemi olur, kürsi kapı olur. Her diride olursunuz. Ama yarında olmadıkça, yarın yoksa yüreğinizde yaşam olmadıkça sistemde kutsal ışığınız olacaksa da olmaz. Çünkü bedenli değilsiniz.
Aşık mıyım yaşama? Aşığım. Yarına aşığım. Kötülüğü önleyecek kürsi kaynağa aşığım. Ama ben karanlığın tahtındaki o yoğunluğa aşık değilim. Çünkü o gözü kör olan bir kalemdir. Dereler akmaya başladığında hepinizin gözü açılır ve görürsünüz yaşamı. Ölü olduğunuzu zannedersiniz, dirildiğinizi bilirsiniz. Kur'an ilminden öte olan Mikail'in kürsi kapısında hepiniz kendinizi bilirsiniz. Ve gerçeği bilirsiniz. O gerçek hepinizin yüreğidir. Başınız dik çünkü Rahman Kur'an'ında sistemin gücüsünüz ve siz ekipsiniz. Bu ekip aklın tahtından görev taşır. Ve bu ekibin ışığı aklın tahtından görev tekniğini tohumladıkça gök sistemleşmesini sağlar. Maşa değildir bu ekip hiçbir yüceye. Bilmenizi dileriz ki maşa olsaydı yaşamı olmazdı. Kur'an-ı Kerim ilmi kahada İbrahim'in kutsal ışığında bütüne gökçe dillenirken misafirler ben teknokodlamalarda bütünü gökçe dürümlediğimde Bisui'nin Kur'an'ı hepimizin gücü olur ve her öncelikli olan, her öksüz olanı kodlar ve korur. <clears throat> Canlarım, alın bilin ki bu dünya yer gök sistemleşmesinde bütüne görevlidir. Herkes zeki zanneder kendini ama zeki olmak farklıdır. Sevgiyi tohumlayandır zeki olan. Çünkü o kelamdadır ve o yoldadır ve o tohumdur. O kutsaldır çünkü kodlanmış ışıktır. Ama zeka düzeyi yüksek olduğunu düşünenlerin birlik kapılarında ikmal tamamlanmadığında yarının Kur'an'ı olamazlar ve kontrol edici olamazlar. Keşke olsalar. Vakit gelir olurlar. Ardında dünya var dediklerimiz yüce cümlelerde cevheri Kur'an olurlar. Okurlar topraklarındaki Kur'anları tohum yap, yaprak yaprak okutulur. Ama yarın yoksa yüceliklerinde ikmal tamamlayamazlar ve yaşayamazlar. <coughs> Bugün burada ne olacak diye sorarsanız izah edeyim. Dince konuşulacak burada. Neden? Çünkü diri yoğunlukların ilmi kaha olan ışıkları dinli olarak indiler bugün buraya. Dinde konuşulacak bugün burada. Patrikhane burada bugün. Her dürümde var olan insanlık kademi burada bugün. Mushaf kapıları burada bugün. Türkiye çalışmalarında gökçe konuşan dürümlerin tümü burada.
Pat, e, Patrik hakiki tekniğini tohumlamaya geldi. Patrik ekmeğini yoğurmaya geldi ama yaşamda kodlanmış olmalıydı. Toprağı toplumların tohumlarıyla kontrollü olmalıydı ve bir suyunun gücüyle olmalıydı. Bugün tabuları yıkanlar da buradalar. Ekmek yapmaya geldiler. Bir suyunun gücünü tüm zamanlara kodlamaya geldiler. Aşık olduklarını, süper sistemleşmede sessizliği tohumlayacaklarını dinlemekteler. Biz de onlara kaynak dışı bilgi istemediğimizi anlattık. Bugün burada kaynak dışı bilgi verilmemelidir. Bir tanrı aklın tahtından indiğinde orada kelam olur. O tanrı Rahmi Kur'an'da kutsalsa aklın tahtından inmiştir. Onun adı karanlığın ışığıdır. Verdiği her şeyin gücü arttıkça herkes ondan kendini dinlemek ister. İşte bunun içindir ki bugün burada tohumlar var, bugün burada kalemler var, bugün burada mahrek olan kutsal toplumlar var. Ana kapıları açtık ve hepsi girdiler. Patrikhane ben konuşayım onlar dinlesin der. Yakışır mı? Yak- yakışmaz ama ister. <clears throat> Ha, sessizce bizi dinleyen, teknokodlamalarla bütünü güçlendirmek isteyenler farklı farklı dinlerden geldiler. Biri de Pavlos. Bilir misiniz? Pavlos. Sabahtan beri burada. Hacı Pavlos. Sultan, sultan der. Lütfen dinle der. Ben cennetten geldim. Sevgiyim der. Çokları kapıları açmışlar. Gözlem, gözlemekteler bu meclisi. Dağlarım. Herkes burada konuşmak ister. Ya sizler? Hepiniz burada konuşacaksınız. Ama onlar da konuşmak ister. Değerliler, ben diri olanlar, sistemin Kur'an'a olan, ışığı kodlayan, bilişi kayıtlayan, mahrek olan, aklın ka kahha olan, tahtı olan insan Pavlos. Oh, ala, buyur geç. Yakıştı ona, geçti. Onu dinleyelim ve soru soracaklarsa sorsunlar. Sonra devam edelim. <clears throat> Papalık bana görev vermiş. Gökçe konuşulan bir tohum var, onunla kodla yoğunluğu demiş. Gerçekten görevlilerin çoğu buradalar bugün. Çobanlık yapmaya inmiş olduklarını biliyorduk. Ol Turan'ım, tanrılık tahtım ol diyerek gökçe konuşanlar da var burada. Kardeşlerim, ben de geldim.
Esmaların diri yürek kalemleri var bugün burada. Umut var bugün burada. Arzın sınırlı kayıtları bugün burada ışıyacak. Böyle dendi bize. Eşkalimizi sana anlatalım anam. Karşımızda görevliler toplumlarıyla birlikte dizildiler. Hepsi geri dönüş için ışık bekliyorlar. Bizim zamanımızda bunların kutsal toplumlara tohum olarak indirilecek ilmi kaha olan ışıkçılar olduğu bilinmekteydi. Ama bugün için bu çalışmaların olduğunu bileme, bilememekteydik. Bilişimiz bu kadar geniş değildi. Ama gözümüz açıldı ve burada bugün kıyamet denilen güçsüz ışıkları kodlamaya çalışan ışıkçıların tahtında görevlilerin kontrol edici olacağı bir yoğunlukta sistemin gücüyle birlikteyiz. Esmalarla geçişler yapan birliklerin de bugün buraya geldiklerini görüyoruz. Kurtulmak amaçlı çalışmalar yapılıyor burada. Çokları korunamadılar ve kodlanamadılar. Arton toplumları da bugün buradalar. Orta kapıların tümü açık. Geri dönüşler başlıyor. Merkez zaman sayfalanışlarında göç kapıları açılmış. Çatı kurulmuş ve kodlanmış toplumlar tohumlarını kontrol altına alarak buradan geçiyorlar. Kaynak insan dediğin zaman bunun manasını kimse anlamamıştı. Bugün anlıyoruz ki kaynak ilim ve ilmi tohum olan insan. Şu anda yapılan bu çalışmanın çok derin çalışmalarda kodlanmış olduğunu görüyoruz. Özce ve gökçe konuşan birliklerin bugün burada toplumlarını tohumlamaya ineceklerini bilmezdik. Şimdi görüyoruz ki her şey bu mecliste olmaktadır. Saltanatın sınırsızlığında ışığı tohumlayanların bilişlerinde bu yoğunlaşma gök sistemleriyle gerçekleştirilecek diye düşünülürken gözümüz gördü ki dünya sayfalarında bu yoğunlaşma gerçekleştirilmiş. Paltolarımızı şimdi senin yoğunluğundan alıyoruz anam. Hepimiz yüreğimizdeki gücü kendi paltolarımıza yüklemiştik. Bu paltolar bizim bellek sayfalarımızı oluşturur. Her palto bir bellek. Orada kayıtlar var. Fizik beden, zihin beden arasındaki kayıtlar dedin, doğru. Ama bunlar bedeni terk ettikten sonra da kaynağımız olarak bize aittir.
Ve biz bu bellek kayıtlarımızla sizlere ineriz. Eğer bellek kayıtlarımız olmasa size inişimiz mümkün olamaz. Burada olma nedenimiz sizin sizde olan ilminizi dinlemek ve kendi bedenimize kodlamak. Bedenimiz belki yok ama levhi kapılarda kaynağımız olan o, o bellek kalemlerimiz var. Ve o bellek kalemleri bizi bize kaynak yapacak. Sizinle ne çok çalışıldığını biliyoruz. Dümenin başına kimin oturacağı bilinir miydi, bilinmezdi. Ama siz bunu kendi yüreğinizde kayıt dışı bilgilerin tümünü tohumlayarak katı olarak kontrollü yaptığınız çalışmaların neticesinde gerçekleştirebildiğiniz, kendi yoğunluğunuzun Kur'an'ında yazan ışığı tohumlayarak kodladığınız bilinçle gerçekleştirdiğiniz çalışmadır. Ayırma beni dünyadan dediğim zaman dedim ki Sema seni dinleyecekse dinler. Şimdi çık dedim bana ve çıkmıştım ama şimdi geri döndüm. Dağlarım. Mahir görevliler bugün size gelmek için özenli çalıştılar. Onların tanrılık sayfaları vardır ve onların yaşamları vardır. Kendimi tanıttım, ben Pavlos. Öz görevliyim. Bugünden sonra da sizlerle çalışmayı sürdüreceğim. Ama burada daha da önemli bir çalıştırıcı var ki o da Patrik.